Herkese yeniden merhabalar. Bugün kolay, pratik, lezzetli bir kabak salatası tarifi vereceğim. Hiç yağ çekmeyen, kızartmayla uğraşmayan kolay bir salata olacak. iki adet kabak kullanacağım. Kabaklarımı önce temiz yıkadım. Şöyle üç yaprak şeklinde kesiyorum. Sap kısmını kesinlikle kesmiyorum. Ee, onu hem kolay doğramak için hem de suyun içinde fazla dağılmaması için bu işlemi yapıyorum. üç yaprak şeklinde kestikten sonra tam ters tarafına çevirip oradan da iki defa kesiyorum. Bu şekilde dilim dilim ayrılmış olacak. Bu şekilde olacak. Hepsini böyle kestim. Hemen diğer kabağı da aynı şekilde kesiyorum. Kabakların rengi fark etmez. İkisinden de kullanabilirsiniz. Hiç kızartmayla uğraşmadan kolay oluyor, lezzetli oluyor. E, diyet yapmak isteyenler için, şeker hastası olanlar için çok lezzetli ve güzel bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben de sevek, severek yiyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Hemen tavamı ocağa aldım. Geniş bir tava kullandım. Siz derin bir tencerede de yapabilirsiniz. Kamerada güzel gözüksün diye büyük geniş bir şey kullandım. Şimdi e, bol miktarda su kullanacağız. Kabağın içinde rahat pişmesi için bir kaşık tuz ekledim. Bir yemek kaşığı kadar limon suyu ekledim. Limon suyu kabağın diri tutması içindir. Böyle e, dağılmaması içindir. Ve kabaklarımı içine attım. Kabaklarımı içine attım. Toplamda beş dakika kaldı. Yani kaynamasıyla beraber atmamla kaynamam, e, çıkarmam arasında beş dakika sürdü ve hemen çıkardım. Çatalı batırdığınızda çatalınız batıyorsa yeterlidir. Çok fazla haşlamıyoruz. Çok fazla ezmiyoruz. Ee, çok fazla ezerse hiç lezzetli olmuyor. Şöyle hemen süzgece aldım. İsterseniz hemen soğuk suya tutun. Ee, kaynar sudan çıkardıktan sonra hemen soğuk suya tutabilirsiniz. Süzgece aldım ve soğumaya bıraktım. Şöyle bir avuç ceviz kullanıyorum. Cevizlerimi iri iri doğruyorum. Bıçak yardımıyla önce biraz eziyorum, daha sonra doğruyorum. Elle de parçalayabilirsiniz. Veya bir bardağın alt kısmıyla da hafif vurarak da doğru ezebilirsiniz. Tabağa aktarıyorum. Bu arada içine badem de çok yakışıyor. Badem de koyabilirsiniz. Ve yarım demet maydanoz, yarım demet dereotunu temiz yıkadım. Saplarını kesiyorum ve onları da minik minik doğruyorum.
İsterseniz başka malzemeler de eklenebilir. Bu salatayı istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Yeşilliklerimi doğradım. Şimdi güzel bir sos hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı kabıma aldım. iki yemek kaşığı kadar limon suyu ekliyorum. Yarım tatlı e, çay kaşığı kadar zerdeçal, yarım çay kaşığı pul biber ve tuz ekledim ve bir sarımsak rendeliyorum üzerine. Kekik koyabilirsiniz. Kekik çok yakışır. Nane koyabilirsiniz. E, tamamen damak tadınıza göre bunları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biraz karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Kabaklarım da bu arada soğumuş. Kabaklarım soğuduktan sonra kabaklarımı doğruyorum. Şöyle bakın. Suyunu süzmüş, kesinlikle sıkmıyoruz, ezmiyoruz. Bu şekilde olacak. Hemen istediğimiz irilikte doğruyoruz. Kolaylıkla doğranıyor yumuşadığı için. Bu şekilde sadece dilimleyip, zaten dilimlemiştik, dilimlerinden ayırıp hafif biraz tuz döküp de salatalık gibi de yiyebilirsiniz. Eğer bunu aç karnına tuzsuz bir şekilde yiyebilirsiniz. Şekere de iyi geldiği söyleniliyor doktorlar tarafından. Ve şöyle çok büyük olanları da biraz küçülttükten sonra hemen kabıma aktarıyorum. Hemen diğerini de aynı şekilde doğruyorum. Diğerinin sap kısmında biraz hafif böyle renk değişikliği olmuştu ve saplarını da kesiyorum. Kök kısmı pardon, kök kısmının hemen kesip kabıma aktardım. Bakın kolaylıkla hemen doğranıyor. Bu arada arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanalımda birçok farklı ve orijinal tarifler var. Sevmedim, yemedim hiçbir şey sizlerle paylaşmıyorum. Kanalımı büyütmemde bana destek olursanız çok sevinirim. Her iki kabağımı da bu şekilde doğradıktan sonra sosumu hafif karıştırıp bütün sosu üzerine boca ediyorum ve karıştırıyorum.
İsterseniz soğan da koyabilirsiniz. Biraz kuru soğan da ekleyebilirsiniz veya yeşil soğan. Karıştırdıktan sonra maydanozumu ve dereotunu da ekliyorum ve cevizi de ekledikten sonra tekrar bir karıştırıyorum ve artık sunuma hazır. Dediğim gibi bunu isterseniz soğan koyun, kekik koyun, biberiye koyun. Hangi malzemeyi seviyorsanız, yeşilliği seviyorsanız ekstradan buna ekleyebilirsiniz ve badem de ekleyebilirsiniz. Salatamı hazırladıktan sonra şimdi kabıma alıyorum. Tek başına çok doyurucudur. İçinde ceviz de olduğu için ve yeşillikler de olduğu için doyurucu, lezzetli bir salata oldu. Yanına bir bardak ayranla tam bir öğün oldu arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.